Merhabalar arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum. Hicazi yok, Hicazi İstanbul'da, ben Antalya'dayım. Bugün çok güzel, benim için çok anlamlı ve benim için çok önemli bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Heyecanlıyım, beklemedeyim. Acaba ne çıkacak? Sizlerin önünde, sizlerin huzurunda bu çekilişi, bu çarkı çevirmek istiyorum. Bildiğiniz üzere ben Hicazi'ye bir hediye araba almıştım. Hediye araba aldıktan sonra evde bir araba olmuştu ve bir arabayla da işlerimizi kolay kolay yapamıyorduk. Çünkü neden? Hicazi çıkıyor, ben evde kalıyorum. Ben çıkıyorum, Hicazi işe gidemiyor, taksiyle gidiyor. Onunla, bununla, şununla, bununla derken olayı çözmek için bir adım attık. Daha iyileri size nasip olsun, araba alıyoruz. Evet, bir alkış sesi, bir alkış. Semih, bir hayırlı olsun der misin kardeşim?
Hayırlı olsun, iyi günlerde kullan.
Allah'a bin şükür. Allah razı olsun. İnşallah darısı sizin başınıza.
Kazasız belasız.
Dört tane araba gezdim. Audi'yi gezdim. Leon'u, Cupra'yı yani gezdim. Cupra'yı gezdim. Volkswagen'i gezdim. Mercedes'i gezdim. Beşinci de bonus olarak B M W'yi gezdim. Beğenmedim. Açık konuşayım. Bak B M W'ci arkadaşlar yorum yazabilir. Beğenmedim. Ve aralarında dört tane araba seçtim. Dört tane arabayı da sizin karşınızda çarkta oylayacağım. Bu ne? Laptop. Açıyorum. Bir tane kardeşim dedi ki abi dedi bunu dedi en iyisi laptopta çark çevirme siteleri var dedi. En hakkaniyetli olarak oradan yapabilirsin dedi. Açıyorum arkadaşlar. Bu reklam değildir bu arada. Reklam değildir. Şifremi gösterme de kankam. <laughs> Alınmasın, çalınmasın.
Şifreye hızlı girdin ha.
Şifreyi evet tabii oğlum, ne göstereyim mi bir de ekrana? <laughs> Şimdi inşallah durdurup bakmazlar şifreyi. Neyse orayı kapatırım. Açtık. İnternete bağlı değilsiniz. Ya böyle de kalırız işte. Şimdi burada da telefondan yardım alacağım. Arkadaşlar bakın, bana bu konuda kızmayın. Neden? Heyecanlıyım. Heyecanlı olduğum kadar da sizin önünüzde bu videoyu sizinle birlikte çekmek istedim. O yüzden heyecanıma yenik düşebilirim. Şimdiden affola ama benimle birlikte bu mutluluğa siz de erişin ve güzel dileklerinizi de yazın. Üstüne daha ileri de size nasip olsun diyerek şimdi yazalım. Şimdi buraya ne yazalım? Bekle. Audi A üç. Birinci beğendiğim araba. V W Golf R-Line. Evet, R-Line. Mercedes C L A. Volkswagen doğru mu yazdık lan? Önce W mi yoksa normal V mi? Neyse boş ver. <laughs> Cupra Leon V Z Line. Heh, şimdi arkadaşlar çarkımız hazır. Bak gösterebilir misin kardeşim? Çarkımızı okusunlar. Okusunlar. İyice okusunlar. İyice okusunlar. Tamam. Şimdi ilk, ilk defa böyle bir şey görmüşsünüzdür arkadaşlar. Çark benim ne araba alacağım belirliyor. Şu anda önünüzde çarkı çevire basacağım ve döneceğim. Ne çıktığına sizle birlikte ben de aynı şekilde göreceğim. Uzağa gideyim mi ben?
Sen git istiyorsan bize.
Ne çıktı de bana ama söyleme, tamam mı?
Tamam.
Ben geleceğim, tepkimi öyle bak. Haydi bismillah.
Oo çıktı çıktı lan. Oo çok güzel bir çıktı.
Ne çıktı lan? Harbi söyle ne çıktı?
Bak ben bunu istiyordum ama.
Yes! Yemin ederim hiç bana kızmayın. En sevdiğim ve Türkiye'de sayılı var şu an. Türkiye'de sayılı var ve bu ne biliyor musun? Sekiz buçuk.
Hı.
Ar- Dıleyli yar yar dıleyli yar. Bilet alıyoruz, yarın gidiyoruz. Bu benim bak yemin ediyorum sana en istediğim arabaydı. Golf R-Line. Bayılıyorum. Bu bile sayılı. Biz bunu el yükseltelim, ar yapalım. Şu anda biletleri aldım. Size göstereyim, hatta açtım. Biletler okey. Antalya, İzmir hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şu anda çok heyecanlıyım. Allah, yani ne diyorum bak, sürekli aynı şeyi söylüyorum. İnşallah Allah kaza bela vermez. Siz de bir maşallah deyin. Daha ileride size nasip olsun inşallah. Ee, bilet film kaçta? Sabah dokuzu beş geçe beş Kasım. Yolculuk Antalya'dan İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na görüşmek üzere. Bindik uçağa. Semih arkadaşımla buluştum. Bak Semih orada çekeyim. Semih ne gülüyorsun lan göbeş gibi? Bütün kaptanlar uçağa bindi. Hostesler uçağa bindi. Uçağı biz uçaracağız herhalde. <laughs> Uçaracağız. Ha size bir bilgi. Mokoko. Mokoko. İzmir'e inmiş bulunmaktayız. Ee, V I P aracı beni bekliyor. Oraya gidiyorum. Hatta göstereyim. Şöyle. Aprondayım. Aha. Herhalde ben götüreceğim. Şu anda hayvan gibi rüzgar var. İnşallah rüzgarın sesini kesebilirim. Bir de geldik bak şöyle göster. Göster gel. Gördüğünüz gibi mis gibi. Bak. Hadi hayırlı olsun. Heyecan dorukta. Arkadaşlar sonunda arabam geldi. O kadar heyecanlıyım ki şimdi arabamı gösteriyorum. Herkesten bir hayırlı olsun alırım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kazadan beladan saklasın. Arkadaşlar isteyenlere inşallah daha iyileri nasip olsun. Bu benim hayalimdeki arabaydı. Ciddi söylüyorum. Yani benim için öyle büyük bir lükse gerek yok. Allah'ım kaza bela verme. Takipçilerimi de bu videoyu beğenenlere de daha iyileri nasip et inşallah. Amin. Rüzgarlı olduğu için yeni aldığım arabayı size arka sesle tanıtmak istedim. Öncelikle rengi istiridye gri. Bu modellerinde logo da parlıyor. Tabii ki de gördüğünüz gibi koyu bir Fenerbahçeli olarak özel plaka aldım.
Arkadaşlar benim paketimin farları I Q Matrix L E D. Jantlarım on sekiz inç York sipariş jant arkadaşlar. Normal R-Line jantı değildir bu, on sekiz inç. Normal R-Line jantı on yedi. R'larda bu ayna da yok. Black Style olduğu için siyah. Dediğim gibi Black Style olduğu için arka camlar da karartılmış. Premium L E D paket olduğu için arka stoplar karartılmış ve böyle değişik geliyor gördüğünüz gibi kayar L E D'li ve Golf Black Style paket. Yani hem premium hem Black Style paket. Bu arada elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Bir hatam oluyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Ha bir de unutmadan Golf R'ların yeni modellerinde altta Piano Black marşpiyeller var. Anahtarda arabayı açma tuşuna basmadan yaklaşınca kendiliğine açılıyor ve uzaklaşınca kendiliğine kapanıyor gördüğünüz gibi. Ben açamadım pek. Bucket tipi Golf R-Line yarış koltuklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir oturalım ve gördüğünüz gibi R direksiyon. Tam olarak bilmediğim için birazcık da kendiniz bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir hayırlı olsunuzu alırım ama unutmayın. Sunroof'ta dokunmatik olarak açılıyor. Aynı bildiğiniz tepe lambaları gibi. Bunlar yeni olmuş, ilk defa gördüm. Çok güzel detaylar ve arabayı da şöyle geziyorum. Artık burada bitireyim anlatmayı. Allah'ın izniyle geldik arkadaşlar, mis gibi sağ salim. Hicazi'yi in dedik aşağı yüzde yüz. Şuralarda bir yerde. Oğlum niye gözükmüyor lan? Hello. Geliyorum bekle. Gebeş gibi gülüyor. Gebeş gibi gülüyor. Zımladın mı yüzünü? Kanka beğeneceğini biliyorum. Çünkü biz golf hastası adamız. on senedir de golfe biniyor Hicazi. Ama en boş paket. Bak bak bak. <laughs> Bak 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 bak. Pezevenk arabayı bakacağına bir hoş geldin desene.
Oğlum bir şey söylüyorlar. Hoş geldin, onu hallederiz oğlum. Bu ne lan böyle?
Beğendin mi?
Nazar değmesin kanka.
Biliyor muydun golfle geleceğimi? Hayır.
Hayır yani bana sürpriz oldu. Ben, ben iki araba arasında kalındı diye düşündüm. Bana dedi ki babam söylemeyeceğim dedi ama şu ya şu araba ya şu araba dedi. Şimdi sen bunu çarkta mı seçtin?
Çarkla oğlum dedim ya zaten. Bak şimdi dinle.
Ama ben sana bir şey... Dur da hayır sen ben bekle, sabahtan beri konuşmuşsundur. İyi ki de kanka çarkta başka araba çıkmamış.
Neden?
Bir iki Mercedes koyduydun çarka, iyi ki çıkmamış kanka. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an...
Ne olduğunu söyleyeyim mi? Bir dakika dur dur. dur. Sakla onu, onu sakla.
Tamam.
Çarkta ne vardı?
Tamam.
Audi A üç S-Line.
Tamam. Yenisi güzel.
Güzel, kötü değil kanka, güzel.
Evet.
Golf R-Line yüz elli full artı full. R-Line'ın da üstü. Bekle.
Evet, bu, evet.
Mercedes C L A.
Oğlum bunun marşpiyerleri de mi? Bir... Oğlum bu altta şey mi veriyor?
Bir de dur, bir de Ferrari vardı kanka. Aha, onu ben de şimdi gördüm. <laughs> O kadar bindim getirdim. Onu ilk defa gördüm ben de. Ya bir etrafını gezsene bir ya.
He.
Bak şimdi.
Jantlar kapak mı?
Ne kapa kapa elektrikli jant. Gerizekalı on sekiz inç.
Ha.
Full paket.
Oğlum niye simsiyah lan etrafı?
Black Style, Black Style, Premium L E D bunlarda gel. Golf'larda bile yok şu.
Evet bu, bunu şöyle hatırlıyorum.
Düzar'da yok.
Geçen sene de bile bunu şeyle getiriyordum.
Geçen sene bu yoktu zaten kanka. Bu daha yeni geldi.
Ay buna benzer bir şey vardı, onu getiriyordum.
O benzeri, benzeri. Geç otur.
Oha şu detaylar falan.
Sen otur bakayım şöyle.
Hayır gel gel. En önemli detayı bu gel.
Kanka bu ne lan?
En önemli detayı. sekiz buçukla birlikte çıktı. Plaka, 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 plaka. Sen plakaya bak. Plakaya bak.
Aa Fenerbahçe dört yüz dört.
Fenerbahçe dört yüz dört ya. Geç otur gel. Hicazi bir bakalım şöyle. Ha. Kapat la kapat.
Oha anahtara bak lan. Oğlum bu vitesmiş, anahtar değilmiş.
Ne anahtar?
Ha anahtar burada.
Sen ne giyiyorsun?
<laughs>
<laughs> Ne giyiyorsun? Bir dakika.
Ne gibi?
Nedim abiyle babamlar senin ilk golfü alıyorlar, tamam mı?
Biliyorum.
Mersin yolunda Nedim abi el frenini anahtar sanmış çekiyor, tamam mı?
<laughs> Çekti. El freni çekince araba rrrt durdu.
Çünkü araba babam ne yapıyor demiş.
Ne oluyor dedik. Oğlum bu koltukların detayı ne böyle?
Kanka bunlar işte şey bucket.
Bunlar Recaro değil mi şimdi?
Recaro bucket.
Oha direksiyon, R direksiyon mu?
E, ardı oğlum araba öyle ya zaten. Beğendin mi sen onu söyle.
Oha hayırlı olsun. Oha küllük var.
Hicaz baksana bir. Şimdi çarkı şey siktim. Hicaz çarkı çevirdim.
<laughs>
Bu arada çarkı izlemeyenler de videonun başına gitsin çarkı görsün. Bak bir. Döndürdüm döndürdüm. Semih diyor ki Allah yaptı. Ben dedim ki herhalde Mercedes falan çıktı. Anladın mı demek istedim? Bir baktım anasını satayım bir dinle.
Ha dinleme. O karbon lan bunlar, orijinal karbon.
Bir dinle kanka, karbon zaten. Karbon zaten astral karbon, bir dinle.
Ee?
Bu çıkınca Semih zaten şey yapmış direkt.
Şimdi bu her R-Line'da mı var bu karbon? Yo bence yoktur.
Ya bu her R-Line'da var var bu her R-Line'da var.
Ha var mı her R-Line'da?
Ama her R-Line'da var diyoruz. Türkiye'de sekiz dokuz tane R-Line var. Bu paketi bir tek bizde var.
Şimdi tamam ha onu diyecektim. Ben hayatımda bu paketi görmedim hiçbir yerde. Bu tek mi Türkiye'de şimdi?
Bizde var zaten. R-Line üstü premium L E D paket artı Black Style paket. Artı park asistan hepsi şey e, artı jant on sekiz.
Bu ne?
Allah kaza bela vermesin. Kanka dokunmatik her şeyi. Bak şöyle yap.
Ay.
Yemin ederim. Bak izle izle izle. Allah razı olsun. Aydın Bey'e buradan çok selamlar. Onun sayesinde kankam. Ya aradı bizi söyledi.
Teşekkürler. Nerede bunun şeyi kanka?
Kankacığım.
Çalıştırması? Ha burada.
Bak şurada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur lan ben de önden bakacağım.
Ya bir şu sesi duyalım ya. Şu çalışma sesini bir duyayım dur ya. Bir dur.
Ayrı bir şey.
Şunu kapatıyorum. Ne oldu lan? Nerede o?
Şuna basacağım galiba. Şunu.
Ha burada mı?
Hı. Sevdin mi? Hoşuna gitti mi?
Kanka biliyorum benim golf aşık olduğumu biliyorsun golflere.
Hı.
Şu an tekrardan bir golfe binmek çok mutlu etti beni.
En son golfünü kaç sene kullanmıştın Hicazi?
on.
on değil mi?
Hı hı. on bir ya da.
İyi günlerde bin.
Oo. İnşallah. Allah herkese daha da iyisini nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Sana Mercedes'i aldım.
Hı hı.
Biliyorsun. Hicazi sana diyor.
Hı hı. Sanası yok, sırayla kullanırız.
<laughs>
Sanası yok.
Bak bir dakika bir şey söyleyeceğim.
He.
Sana Mercedes <laughs> aldım. Sana Mercedes aldım diyorum.
Evet.
Sanası yok, sırayla kullanırız diye.
He.
Oğlum Mercedes daha pahalı lan bundan, gerizekalı.
Tamam olsun, ben oğlum ben golf'e aşığım. E, Semih biliyor kaç sene kullandım golfü ben?
Dur bir dakika bir dakika. Dur üç, üç, üç dakika beş dakika önce.
Kanka adam memur gibi on sene golf kullandı.
beş dakika önce ne dedim biliyor musun?
Ne dedi?
Hicazi buna resmen aşık olacak çünkü on senelik golf kullanıcısı dedim.
Evet. Evet evet.
Evet ben ben kankalar ben şöyle düşünün.
Direkt.
Assetto Corsa oyununa girip ağır ekipmanlarla, hani bildiğimiz ağır simülasyon ekipmanları, normal direksiyon değil, simülasyon ekipmanlarıyla oturduğumda hangi arabayı alıyorum?
Hı.
Golf R.
Bitti.
Bir R'yi alsana bir. Pardon N'yi al, N'ye. Heh, bir gazlasana hafiften. <laughs> Kanka bu arabanın arka kamerası ne gibi biliyor musun?
Hı.
<laughs> Android gibi değil mi Hicazi? Bak. <laughs> Bak ne diyor bak bak.
Mercedes'in kamera yemin ederim sana nasıl biliyor musun böyle? Sony, Alexa gibi film çekiyorsun, bu Android.
Kanka yapacak bir şey yok. Ne yap?
Ama güzel.
Beğendin mi?
<laughs> Kanka ne yapıyoruz kanka?
Bir şey yok, bir şey yok. Egzoz çıkışı aşağıdan bundan.
Aa şuradan egzoz sen kalk.
Dur dur. Benim polo vardı, hatırlıyor musun?
Şöyle bir yan yana dursanıza.
Evet evet, Polo'daki gibi, Polo'daki gibi konuşalım. Biz hayalimize kavuştuk. Hatta çoğunlukla ben kavuştum hayalime. <laughs> Ne dedim sana? Ne dedim? Bile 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 diyor. Vallahi darı sizin başınıza.
Daha iyi.
İnşallah Allah kaza bela vermez. Daha iyileri de sizin olur. Sizi bulur. Tertemiz kullanırsınız inşallah.
Şu, bunu da aslında şu arabayı da verip başka bir golf şey mi almak lazım?
Volkswagen.
Volkswagen. Kanka Volkswagen.
Kanka Mercedes verilmez ya.
Ama ben şunu fark doğru verilmez. O da ayrı bir şey. Ama şunu fark ettim kankam.
Verilmez, Mercedes verilmez kanka.
Volkswagen biraz daha dizaynlarında fütüristik bir yapı kullanmış. Diğer arabalardan ön plana çıkarıyor bu.
Nedenini söyleyeyim mi? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Ha ve kanalımıza abone olun gari.
Artık ve şunu da söyleyeceğim arkadaşlar, hemen şunu da söyleyeceğim. Hicazi artık mental olarak en iyisi ve online. Hicazi söyle bir onu, onu söyle, döndüm de her yerden de.
Pı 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 pı. Kedi korktu.